Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin en tehlikeli yılanlarını konuşacağız. Ülkemizde tam kırk beşten fazla yılan türü yaşıyor ama bunların sadece on kadarı zehirli. Peki en tehlikelileri hangileri? İlk sırada koca engerek var. Trakya ve Ege bölgelerimizde yaşayan bu yılan oldukça güçlü bir zehre sahip. Hemen ardından Kafkas engereği geliyor. Artvin ve Rize çevresinde görülen bu tür maalesef ölümcül vakalara neden olabiliyor. Şeritli engerek ise Ege ve Karadeniz kıyılarımızın misafiri. Ama asıl ilginç olan Toroslara özgü kör engerek. Bu tür sadece ülkemizde yaşıyor. Yani tam bir Türkiye vatandaşı. Şunu unutmayın dostlar. Yılanların çoğu aslında bizden daha çok korkuyor ve genellikle kaçmayı tercih ediyor. Yine de karşılaşma durumunda dikkatli olmakta fayda var. Türkiye'deki tüm zehirli yılanları ve yaşam alanlarını daha detaylı öğrenmek istiyorsanız, açıklamadaki uzun videoyu mutlaka izleyin. Sizce ülkemizin en ürkütücü yılanı hangisi? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.